Yok. Açmıyor.
Ya zaten koskoca arazide nerede bulacak el kadar fotoğrafı?
Çok üzüldü. O babasından kalan tek hatıraydı. Biliyor musunuz? Tablo yapacaktı bebeğimizin odası için onu.
Hepsi benim yüzümden.
Anne?
Bak, ben Ömer Bey'in ayağına gittim. İkinizin de gururunu yerle bir ettim. Sonra o fotoğrafı çerçeveleteyim, bebeğin odasına asayım, Kemal'in gönlünü alayım istedim. Fotoğrafı kaybettim. Ben gidiyorum. Ben sizin daha fazla huzurunuzu kaçırmak istemiyorum.
Anne, bak bir dakika. Anneciğim, ne yapıyorsun?
Dünür, kurban olayım ya. Beni arkadaşsız koyacaksın ha.
Hayır, hayır. Benim gitmem lazım. Çünkü ben Kemal'in, damadımın babasından hatıra kalan tek şeyi bile yok ettim, kaybettim. Gidiyorum ben.
Anneciğim bak lütfen, hayır. Anne.
Kemal?
Kemal, hoş geldin.
Kemal.
Anne hiçbir yere gidemezsin. Çünkü ben hafızamdaki babamı buldum.
Bulmuş. Fotoğrafı bulmuş Sultan Hanım. Buldum.
Nasıl buldun?
Ee, Osman buldu.
Osman kim?
Bakın sofraya oturalım, her şeyi tek tek anlatacağım. Anacığım bu arada masaya birkaç tabak daha fazla koyar mısın? Çünkü birkaç küçük misafirimiz olacak da.
Olur, başımızın üstü yeri var.
Gelin bakalım çocuklar. Gel, gel bak, gel.
Çok güzel, çok güzel.
Evet, tanıştırayım. Dilek, Ahmet, bu da Osman. Osman bulmuş fotoğrafı. Ben geçmişteki babamı ararken babamın adını taşıyan Osman'la karşılaştım. Kolay gelsin. Ee, şey diyeceğim ben. Burada bir tane amcayla bir tane gencin fotoğrafını gördünüz mü hiç?
Yok. Yok.
Görmediniz. Siz üşüyor musunuz?
Evet.
Osman bana ne aradığımı sordu. Babamı. Babamı dedim. Öldü mü dedi. Yok, ben o hayatta ama biz darıldık. Yollarımız ayrıldı dedim. Biraz konuştuk, dertleştik. Bakmayın yaşının küçük olduğuna. Öğrenmek isterse insan doğmamış bir bebekten bile öğrenir. Bana doğruyu Osman gösterdi. Babasını küçük yaşta kaybetmiş. Dedi ki, keşke benim babam da hayatta olsaydı da sizin gibi darılsaydık. Yollarımız ayrılsaydı. Çünkü ben bilirdim ki benim yolum bir gün karanlığa düşerse babam koşar yetişir. Bir tek o ışık olur bana. Ben babamı kaybettim, ışığım söndü. Sen sakın kaybetme. O yüzden hiçbir yere gitme anne. Ben senin sayende, Osman sayesinde babamı yeniden buldum. Ben biliyorum ki benim yolum karanlığa düşerse babam kurtarır beni. Işık olur bana.
Oy kuzular kuzular, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Hadi ayakta dinlenmeyin, gir gir.
E ben de geçeyim bak.
Baş misafir, geç kurban olayım geç.